Kurtulamazsın benden.
Ne işin var oğlum senin burada?
Kokunu alıyorum.
Tövbe tövbe.
Nereye gidiyorsun?
İşim var Mesut, karışma bana.
Tamam oğlum karışma. Ne yapıyorsan yap. Ama ben de geliyorum. Hadi atla.
Mesut.
Hadi lan.
Mesut. Mesut.
Ne oldu lan?
Dursana bir dur.
Dur tamam.
Dur.
Dur tamam.
Dur.
Dur, dur, dur lan. Tamam. Oğlum iyi misin lan? Şş. Ha? Tamam.
Şurama bir şey oturdu Mesut. Nefes alamıyorum. Ağlayamıyorum da lan. Doya doya bir ağlasam.
O şurana oturan şey hiç geçmeyecek biliyor musun? Ben on beş yaşındaydım babam öldüğünde. O gün burama bir öküz oturdu, daha da kalkmadı. Geçer dediler, geçmedi. Alışıyorsun yani sadece. Sen Korkut'a mı gidiyorsun?
Evet.
Kendinden şüphe etme lan. Bak gaddar lazım bize ha. Bak Hüsnü Hoca evine döndü oğlum. Cezmi ölünce o iş bitti. Kestaneci Gülay kurtuldu. Kocası olacak boşanmaya tamam demiş. Gerçi parmakları yok. Boşanma kağıdına nasıl imza atar bilemem. Onun problemi yani. Ama kurtardın oğlum insanları.
Mesut benim babam öldü babam.
Baban öldü. Aynen. Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Da başı boşuna mı ölmüş olsun baban? Yani sen git kendini öldürt diye mi ölmüş olsun oğlum? Yoksa gaddar kötüleri tokatlamaya devam etsin diye mi? Oğlum baban öldüyse artık dibine kadar bu işin içindesin lan.
Efendim.
Korkut ben.
Ben de tam sana geliyordum.
Evde değilim ama.
Neredesin?
Manzarası güzel bir yerdeyim. Şimdi adresi atacağım sana, atla gel. Çatıda bekliyor olacağım.
Hemen geliyorum.
Merak etme, kimse dokunmayacak sana. Bu işi ikimiz halledeceğiz.
Hiç fark etmez.
Güzel.
Burada bekle, sakın gelme peşimden.
Lan ne anlattım az önce daha? Oğlum ne anlattım lan ben kime diyorum ya?
Nasıl bir şey? Babanın ölmesi. Sever miydin onu? Canın çok acıyor mu? Anlatsana biraz bana.
Anlatmak yerine sana hissettirsem onu.
Keşke. Keş. Ke! Keşke. Ama olmuyor. Yaşayamıyorum ben o acıyı.
Kardeşim öldü. Biliyorsun tabii. Katili sensin. Ama yine bir şey hissedemedim ben. Hep bu acının peşinde koştum. Ama bir gün hissedeceğim. O yüzden sen çok şanslı birisin.
Asıl sen çok şanslısın. Sana yaşatacağım acıyı hissetmeyeceksin.
Bu gaddar olayın benim ilgimi çekmeye başladı biliyor musun? Kardeşim ölmeden birkaç gün önce tutuklanmışsın. Tanımadığın bir herifin parmaklarını kesmişsin. Ve hiç tanımadığın bir kadın için kendini tehlikeye atmışsın. Kalender dedi ki, bu bir kerelik yapılacak bir salaklık dedi. Bir daha dedi asla dedi birisine ihtiyacı olsa dedi yardım etmez dedi. Değil mi kalender? Değil mi kalender?
Öyle dedim.
Ben de dedim ki hayır. Bu bir kerelik bir aptallık değil dedim. Bu ömür boyu yapılacak bir aptallık dedim. Eğer karşısına tehlikede olan birisi çıkarsa yine yardım eder dedim. Kalenderle iddiaya girdik. Gel. Gel. Yaklaş. Şimdi şu zavallılardan hangisini seçsek? Şu kadın.
Kadın olmasın. Şöyle çulsuz bir herif olsun.
Şu tipsiz kağıtçıya ne dersin?
Bana uyar. Kağıtçıyı alın hemen.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Kalender bir düzenek hazırladı. Bu işlere çok meraklı.
Aynen. Bir filmde görmüştüm. Böyle bir buz kalıbı koyuyorlar. Adamı da üzerine çıkartıyorlar. Boynuna bir ip. Böyle buz eridikçe adam yavaş yavaş böyle boğularak ölüyor. Sonra nanay.
O adamın hayatı sana bağlı Gaddar. Bak. Adres burada.
Eğer gitmezsen ölecek. Gidecek misin? Gitmeyecek misin?
Bence hem belki kötü biri o. Ne biliyoruz? Boş boşuna aksiyona girmeye değmez, boş ver.
Gidecek.
Ulan istediğin oyunu oyna. İstediğin oyunu oyna, her türlü gebereceksin lan. Her türlü gebereceksin.
Tamam iyisin lan.
Bin arabaya.
Ne oldu oğlum?
Bin gidiyoruz, bin.
Ya tamam da nereye?
Yürü.
Allah Allah. Lan! Ya! Şerefsiz! Ha! Oğlum o ne lan altındaki buz mu lan? Ee, dur. Bu ne oğlum? Ne yapacağız bunu? Dur. Allah. Dur, dur. Dur tuttum. Tamam. Tamam tuttum ben seni. Sıkıntı yok. Tamam sen bendesin şu an. Sen bendesin. Senin sıkıntın bitti. Senin, senin sıkıntın bitti tamam. Tamam sıkıntı yok. Şimdi şey yapalım. Ben sabaha kadar dururum böyle yani. Sıkıntı yok tamam mı? Memleket neresi senin? He? Cevap ver lan. Bo boğulma. Boğulma tamam. Cevap ver. Tamam. Hadi lan.
Tut lan. Dayan.
Hadi lan. Hadi.
Dayan lan, dayan.
Tamam. Oğlum nereye gidiyorsun? Tamam. Oğlum benim psikolojim.
Tut. Tut. Tut, bırakma. Tut. Dur.
Hadi.
Lan! Lan! Lan Mesut. Mesut. Alo. Oğlum kalk lan. Lan iyi misin? İyi misin?
Neredeyiz lan?
Oğlum adamı kurtardın lan. Kalk.
Ha. Aynen. Kurtardın değil mi lan? Diyoruz oğlum biz sana. Biz sağ adamıyız hanım ya. Tabii bir an beyne oksijen gitmedi herhalde ondan şey oldu. Aynen. Ne yapıyorsun lan? Sıkıntı yok.
Şimdi ben muhabbeti anlamadım Emre. Bu herif zakkum değil mi? Biz niye bunu girip almıyoruz? Girip alalım oğlum. Senin bir tırsıntın varsa ben girip alayım. Sıkıntı yok.
Ya bunlar bir herifle buluşacakmış da izleyecekmişiz, bulacakmışız bilmem ne. Tam söylemiyor da bana ne olduğunu. Müdürün işleri işte.
Müdür kim? Ne müdürü?
Mal müdürü. Boş ver sen.
Oğlum böyle boş boş izleyeceksek beni niye çağırıyorsun ya? Ben aksiyon adamıyım Allah Allah.
Ya oğlum izlerken canım sıkılmasın diye çağırdım işte. Komik adamsın çatapat. Yok mu böyle yeni bir bağlantılar mağlantılar bir şeyler bulmadın mı? Çözdüğün bir gizemler yok mu?
Ne güzel oğlum? Sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne konuşuyorsun? Ben bugün bir tane adamın hayatını kurtardım oğlum.
Allah Allah.
İpten aldım. Elemanı direkt bildiğin ipten aldım yani. Sen beni boşa harcıyorsun, ben sana söylüyorum ya.
Oğlum çağırmasam eve gidiyormuşsun ya. Neyi harcıyorum?
Ya yürü lan hadi. Da bana bir şey oldu Emmo. Bana bir şey geldi yani. Harbi geldi yani. Benim şeyim oldu. Hareket, hareket bul bana. Hareket bağımlısı oldum ben Emmo. Bugün şey yaptım, tadını aldım ya. Zehri kana karıştı bugün, hareket bul. Ben bu herifi gidip alacağım. Harbi gidip alacağım.
Oğlum bir dur. Allah Allah, pişman etme insanı, manyak mısın ya?
Oğlum.
Bak sendeki bu hareket merakı sanki başka bir şeyden gibi ha. Sende işler kesat mı bu aralar?
İşler iyi lan Allah'a şükür. Niye öyle söylüyorsun?
Onu demiyorum oğlum. Hatun matun var mı bir şeyler?
He. Hatun var ya. Sıkıntı yok.
Allah Allah. Hareketlere bak. Şaşırdım ha.
Niye şaşırıyorsun ama sen? Sen bu tiple buluyorsun, ben mi bulamayacağım oğlum? Allah Allah.
E göster bakayım, var mı fotoğraf falan?
Foto var, dur. Bekle. Heh.
Bu ne lan? Normal fotoğrafı yok mu oğlum? Ne bu? Kara kalem mi bu?
Normal fotoğrafı henüz yok.
Peki. Yani saçma ama sorgulamayacağım. Adı ne?
Adını daha bilmiyorum. Bu benim hayallerimdeki kızın robot resmi Emmo. Bir tane arkadaşa çizdirdim.
Ya böyle bir kız yok yani.
Bak şimdi camı çerçeveyi patlatacağım, indireceğim her yere. Ha. Oğlum niye böyle söylüyorsunuz lan? Böyle bir kız var oğlum, niye hepiniz böyle söylüyorsunuz? Dünyada milyarlarca insan var. Böyle bir kızın olmama ihtimali var mı ya? Böyle bir kız var oğlum bak. Bir gün bulacağım, ayıklayacağım, getireceğim yanınıza, hepiniz bulacaksınız. Böyle bir kız nasıl yok ya?
Allah Allah oğlum sen manyak mısın ya? Sen bu kızı bul. Ben g***liyim, razıyım ya. Yok yani ben aşk adamıyım oğlum. Sevenlerin yanındayım lan ben, manyak. Sen bu kızı resmini internete koysana aranıyor diye.
Harbi mi lan?
Harbi. Koy, ben de reklamını yapayım, daha fazla insana ulaşır. Buluruz bu kızı biz.
Bulur muyuz Emmo?
Buluruz tabii lan manyak. Bak ben bu işin takipçisiyim çatapat. Bu kızı bulacağız oğlum. O kız buraya gelecek.
Tamam bak. Adamsın Emmo, gel.
Eyvallah.
Tamam.
Ne oluyor lan? Hı? İçim geçmiş lan. Oğlum ne oluyor lan? Allah Allah. Çakal uykusuna yatmıştık. Olay mı var? Murat Ağanların sokak.
Hadi ya. Bilmiyordum bak.
Sıkıntı yok.
Hayırdır kalender, kime baktın? Yardımcı olayım.
Kırarım seni ha. Harbi kırarım Emre, harbi kırarım ha.
Oğlum Eminönü'ndeyiz. Sakin.
Dağhan için geldim. Onu öldüreceğim içeride mi?
Ha içeride. Oturdu seni bekliyor.
Ben de öyle düşünmüştüm. Saklanmak için harika bir yer vallahi. Şeytanın aklına gelmez değil mi?
Dağhan yok burada, bas git hadi.
Enver, Dağhan'ı bana ver. Şu tantana bitsin artık. Hem bak abimle de konuşurum. İkna ederim ben onu. Sana dokunmayız. Güçlerimizi birleştirip Ekber Baltacı'yı indiririz beraber. Ne dersin?
Aslında güzel teklif biliyor musun? Yani karımın üzülmeyeceğini bilsem anında veririm kayınçoyu sana. Ama maalesef onun abisi.
Hayır diyorsun yani.
Hadi al voltanı kalender.
Sende bir şey var. Beni burada yalnız başıma yakalıyorsun. Beni vurmadan öyle gönderecek misin yani? Niye?
Çünkü hamile karım içeride. Kaynanam içeride. Kapının önünde cinayet işlemek istemiyorum. Hadi artık buradan.
Tam bir aile babası.
Bu, bu adam o adamın yanındaydı.
Bebeğim.
Baba, babamı öldüren adam.
Tamam, sakin ol.
Enver bırak, bu adam babamı öldürdü benim.
İyi akşamlar.
Bebeğim, annemi de korkutacaksın. Bağırma, sakin ol.
Enver, Enver ne zaman bitecek bunlar bu?
Yağmurcuğum, sonra konuşuruz bunları, hadi.